Release.
Kızıl gezegen Mars'a Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Arap Emirlikleri ve Çin'in uzay araçları hemen hemen aynı dönemde ulaşıyor. Bunun nedeni astronomide saklı. Her iki virgül iki yılda bir dünya yörüngede Mars'ı yakalıyor ve iki gezegen arasında mesafe azalıyor. İki aylık bir dönem için açılan fırsat penceresi fırlatma başta olmak üzere uzay maliyetlerini hayli düşürüyor. iki bin yirmi yılı yazında her üç ülke de bunu fırsat bilip Mars'a bilimsel keşif için roket fırlattı.
じゅうねんいちがつはつかごぜんろくじごじゅうはっぷんじゅうよんびょう。
Birleşik Arap Emirlikleri'nin Amal, Türkçesiyle Umut adını taşıyan uzay aracı dokuz Şubat'ta Kızıl Gezegen'in yörüngesine girdi. Araba büyüklüğündeki uzay aracı iki yıl boyunca Mars'ın atmosferi ve iklimi hakkında veriler gönderecek. Çin'in Tianwen bir yani Cennete Sorular isimli aracıysa yörünge ve iniş aracıyla keşif robotundan oluşuyor. Mayıs ayında yüzeye inmesi planlanan iki yüz elli kiloluk robot, Mars'ın buzlu kraterlerinin altını mikrobiyolojik yaşam bulmak için doksan gün süreyle analiz edecek. Eğer her şey planlandığı gibi giderse Çin, Mars yüzeyine keşif aracı indiren ikinci ülke olacak. Ve NASA'nın Perseverance yani Azim adlı Mars kaşifi. yedi ay süren dört yüz yetmiş milyon kilometrelik yolculuk sona erdi.
Maintain a constant two and a half G acceleration limit for payload two and a half G acceleration limit for payload fairing jettison.
Şimdi sırada Mars'a iniş var. Percy lakaplı dokuz yüz kiloluk devasa keşif robotu saatte yirmi bin kilometre hızla ilerleyen iniş aracının içerisinde doğrudan atmosfere girerek yüzeye ulaşmaya çalışacak. Bu sırada araç adeta yedi dakikalık bir dehşet yaşayacak ve iletişim susacak. Dünya ile Mars arasındaki mesafe nedeniyle herhangi bir iletişimin ulaşma süresi yaklaşık on bir dakika. Bu nedenle eğer bir şeyler yanlış giderse dünyadaki kontrol merkezinin müdahale için zamanı olmayacak. Kontrol, Perseverance'daki otonom sistemlerde olacak. Yetkililer Mars'ın yakıcı atmosferine bu hızla giriş için sürücünün ellerini iki buçuk milyar dolarlık bir arabanın direksiyonundan çekmesine benzetiyorlar. Sonra büyük bir paraşüt otomatik açılarak aracın hızı birkaç yüz metreye kadar inecek. Nihayet Gökyüzü Vinci adı verilen bir roket platformunun motorları ateşlenecek ve bu vinç yerden yirmi metre mesafede duracak. Vinç, keşif robotunu yüzeye değene kadar kablolar vasıtasıyla indirecek ve kendisini güvenli bir mesafeye atarak görevini tamamlamış olacak.
Perseverance bir bakıma elle konulmuş gibi Mars yüzeyine indirilecek. Eski bir nehir deltası Jezero kraterine inecek robotun en iddialı donanım parçası ise Ingenuity adlı kutu şeklindeki bir helikopter. Mars araştırmaları için bir kilometre taşı olacak bu görevde helikopter, Mars'ın ultra ince atmosferinde dört kez uçmaya çalışacak. Başarılı olursa bu, dikey rotorlu uçakların başka bir dünyadaki uçuşlarının önünü açabilir. Perseverance yani Azim adlı Mars kaşifinin amacı ise kendisinden üç bin kilometre uzaklıktaki Çin aracı gibi su ve mikroskobik yaşam izleri aramak. Ayrıca Mars'ta ileride inşa edilecek yerleşimler için gelecek vaat eden jeolojik alanları tespit etmek, atmosferin yeniden yapılandırılması için çözüm önerileri üretmek. Üzerinde yirmi kamera ve bir çift mikrofon olan aracın dünyaya çok sayıda özel görüntü yollaması bekleniyor. Keşif robotunun Mars'ın kayalıklı yüzeyinde yıpranmadan hareket edebilmesi için lastikleri özel şeritlerle üretildi. Gezegenin yüzeyinde geniş bir alanda gezerek örnekler de toplayacak Mars kaşifinin on yıl sonra iki bin otuz sonlarına doğru dünyaya dönmesi planlanıyor.